Kim kaybetti? Bak Arda Efendi, bak baban yaşındaki bir adam sana habire giydiriyor.
Şu anda
Köküne kadar. Cahil diyorum. Mafyacık diyorum. Görgüsüz diyorum.
hocam haklıyken
Bir dakika, aile terbiyesi bu konuda eksik diyorum. Bu konuda. Sadece bu konuda. Futbol Barcelona'da oynayabilirsin ama önemli olan adam olmaktır diyorum. Baban yaşındaki adama saldırmakla utanmıyor musun diyorum. Sen kimsin lan diyorum. Bak laf yiyor. Şimdi ben mesela buradan çıkıyorum. Benim yerim yurdum. Bir gün gelip beni mesela benim boğazıma saldırsana. Tahrik anlamında söylemiyorum. Bunu tahrik etmek anlamında söylemiyorum.
hocam
Bugün günlerden salı.
gidebilirsin.
Öğlen bir buçuk iki suları. Bugün sabah yataktan kalktım. Şöyle bir etrafa baktım. Twitter'a, Twitter'a ulan bir şeyler olmuş. Ne olmuş? Arda Bilal Meşe'ye saldırmış, küfürler etmiş. Şimdi Bilal Meşe'yi otuz beş kırk yıldır tanırım. Bilal Meşe kadar namuslu, haysiyetli, etik bir gazeteci ben hayatımda tanımadım. Ben bir gazeteciysem, ben bir gazeteciysem, gazetecilikte etik, fair anlayışımda Bilal Meşe'nin sol eli etmem. Bak sol eli etmem. Ben zaman zaman hakaret amiz konuşurum, ajitasyon yaparım, trollerim. Bilal öyle değildir. Bilal bunu yaz. Ben hakemken Bilal gazeteciydi. Bilal bunu yazma, off the record söylüyorum dediğim vakit bilirdim ki o sır onunla ölüme, mezara giderdi. Bilal Meşe namuslu, haysiyetli, etik bir gazetecidir. Aksini tartışmam. Biz onun yan kolu etmeyiz. Eğer Bilal Meşe'ye bunu yapmışsa Arda Turan, ki yaptığı ortada, Arda Turan'ı bu millet affetmez. Şimdi lafı nereye getireceğim? Bir, deden yaşında diyor. Yani maçan yiyorsa yolda gördüğün o bodyguard tipli heriflere saldırsana. Maçan yiyorsa.
Ne biliyorsunuz saldırıp saldırmadığını?
Ya işte saldır da bir gör gününü.
Niye saldıracak bodyguard?
İki. Ha bir saldır. Hayır.
Ama hocam bir şey için, saldırmak için.
Ha. Peki şimdi gelelim niye saldırdı? Hani Bilal Meşe onun anasını, avradına, çoluğuna, çocuğuna küfür eder de bir ufacık bir aklı nedeni olabilir. Bilal Meşe geçen sene Fransa'daki Avrupa Futbol Şampiyonu haberler yapmış. Prim istediler, istemediler. Sana ne?
Bir dakika, Arda'nın söylediği de zaten şu.
Ha, ha.
Sen yanımızda mıydın diyor bizi prim.
Ya sana ne yazdım kardeşim? Sana ne? Yanında değil değil mi? Git mahkemeye. Tekzip yayında. Peki o zaman Arda niye kadro dışı bırakıldı Burak Efendi filan Selçuk Efendi? üç maç, beş maç. Sonra araya biz girdik. Sayın Cumhurbaşkanı girdi. Arda bağıra bağıra milli takıma biz döndürdük. Cezası bitti dedik. Arda o zaman Fatih Terim yüzün neden kadro dışı bıraktı? Bir takım olaylar olmadıysa. Bir, ne?
O, bir takım olaylar oldu da.
Bir takım olaylar şudur. Bunlar birbirlerine münasebet kurmadıklarına göre. Grup seks yapmadıklarına göre. Kampa eskort getirmediklerine göre. Kampta esrar alemi yapmadıklarına göre. Başka bir şeyden dolayı kadro. Bu nedir?
Prim mevzusu işte hocam zaten belli bir şey.
Tabii prim mevzu, tamam. Prim mevzusundan dolayı Fatih Terim bu kadro dışı bırakmışsa demek prim mevzusu olmuş. Bunu da gazetecinin yazması dünyanın her yerinde doğaldır, yazmalıdır, görevidir. Velev ki haber yanlış.
iki bin on yedisinde kimse kimsenin boğazına falan sarılıp vuramaz kardeşim. Yok öyle bir şey.
Hocam cezasını alır. Ama kimse kimsenin de haysiyetine, şerefine.
E tamam. Yahu ne demek? Prim yüzünden milli takımda, milli takım kampında kavga çıkartması haysiyet cellatlığı değildir ki.
Hocam prim yüzünden milli takım kampında kavga çıkarmıyor. Arda Turan takım kaptanı. Siz buranın takım kaptanısınız.
Evet. Evet.
Benim Çağıl'la problemim var.
Evet.
Çağıl benim maaşlar, maaşlarımı ödemiyor, primlerimi ödemiyor.
Paranı alamıyorsun. Tamam.
Ben kiminle konuşacağım?
Ben müdahale ederim. Ben de kampta abinle benle konuşacaksın.
Kaptan olduğunuz için sizinle konuşacağım.
Tamam.
Ben size dertli.
Ben de Çağıl'la konuşacağım.
Ha, bu arada siz Çağıl'la konuştuğunuz zaman siz burada kaptansınız, aradaki köprüsünüz diye.
Bir dakika. Ben görevimi yaptım. Tamam, lafım yok, lafım yok. Çağıl da hem seni hem beni hem de Mahsun'u hem de Sezen'i kadro dışı bıraktı. Bunlar paranın peşinde değil. Demek bir şey var. Bunu da gazeteci duydu. Dedi ki bir kavga çıktı. On numara muhabbet ekibinde. Paralarını alamadıkları için bir hır çıktı. Bundan dolayı da patron Çağıl karşımda Sezen'i, Ahmet'i, Mert'i, Mahsun'u kadro dışı bıraktı. Bu haber. Burada ne var haysiyet düşü? Şunu, şunu yazsa anlarım gazeteci. Ahmet'le Mert birbirlerini kesiyorlardı. Özel hayatlarında sevmediğim işler oluyordu bunların. Filan böyle haysiyetimize, onurumuza, namusumuza bir dokunsa anlarım. Ne var? Mert para yüzünden hır çıkmış, kadro dışı bırakılmış. Ortada bir şey var. Bunu da yazmış.
Hocam bir dakika, milli forma yalnız bu.
Abi geç bunları, geç.
Yani burada.
İşte anlatayım sana. Ya sen şunu demek istiyorsun. Arda Bilal'in boğazına sarılmakta doğru yaptı.
Doğru yaptı demiyorum hocam ama bazı şeylerin de tahrikleri vardır.
Ne, ne diyorsun? Ha. Neyi?
Tahrikleri vardır bazı şeylerin.
Peki.
Yani
Bu boğaza sarılması için bir tahrik miydi diyorsun?
bence tahrik.
Ya hadi git bu işi bırak bu işleri.
Niye bırakayım abi?
Bakın kardeşim, tahrik nedir biliyor musun? Bir gazeteci, yani hiçbir tarihi de kabul etmiyorum da. Arda Turan kampa bir tane eskort kadın çağırdı. Kadınla sabahladı.
Hocam taktınız eskorta ya.
Bir de eskort şey bir de sabaha kadar esrar alemi yaptı gibi. Yalan. İnsanın şerefine, haysiyetine, onuruna dokunur bir haber yapsa hadi diyeceğim ki bu tahrik. Tamam. Neymiş bu? Zaten ortada bir prim mevzu var. Prim mevzu yüzünden kavga çıkmış ve prim isteme yüzünden disiplinsiz davranışları nedeniyle Fatih Terim üç dört futbolcuyu kadro dışı bırakmış. Ortada bir prim var. Bunu gazetecinin yazmasından daha doğal, daha tabii, daha göreve uygun bir şey olamaz.
Nereden duydu gazeteci?
Dün gece uçakta tatsız bir olay yaşadım. Ona tatsız bir olay diyen kişi tatsızdır. Bu olay tatsız filan bir olay değil. Bu olay suçtur.
E, tatlı mı hocam?
Bu olay ahlaksızlıktır. Bu olay Türk milletine yapılmış, Türk futboluna yapılmış, yapılmış büyük bir zulümdür. Bu tatsız bir olay değildir. Tatsız olay nedir? Uçakta gelirken birisi fenalaşır. Bu tatsız bir olaydır. Birisiyle birisi münakaşa eder. İki futbol. Bu tatsız bir olaydır. Ne demek ya? Dedesi yaşındaki herifin boynuna sarılan mafya bozuntusu Arda'nın yaptığı iş rezilliktir. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz siz? Siz yaptığınız hayatta tek bir şey var. İyi top oynuyorsunuz. Cahil, eğitimsiz, Muhtemelen aile terbiyesinde de sıkıntı var ki dedeniz yaşındaki adamın boynuna sarılıyorsunuz. Ulan Arda sana sesleniyorum. Sen kim oluyorsun da deden yaşındaki adamın boynuna sarılıyorsun?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Senin için kastetmiyorum. Şu anda Türkiye popüler kültür mafyası. Bunun içinde bazı futbolcular, bazı televizyon sahipleri, televizyon müdürleri, bazı sanatçıların oldu. Bu popüler kültür mafyası Arda'yı temizlemeye çalışacaklar. Ama şöyleydi ama böyleydi. Arza, Arda, ben sana tweetimde yazdım. Deden yaşındaki adama vuruyorsun, utanmalısın. O adam gazetecilik yaparken sen babanda sperm bile değildin. Şimdi başka bir şey söyleyeyim. Sen cahil bir adamsın Arda. Tamam. Tipine baktığım vakitte hiç futbolcuya benzemiyorsun. Kusura bakma. Kalın bir bel, yüksek, yüksek kuvvetli bir, çaplı bir kafa. Futbolcu yok. Dünyada futbolcular böyle değil. Ama sen iyi futbolcusun.
Hocam.
Yaptığın şey iyi futbol oynamak.
Barcelona'da oynuyor, yapmayın ya.
Tamam, iyi futbolcusun. Lafım yok. Barcelona'ya gittin, tebrik ederim. Bak bir laf vardır. Bir gün böyle bir yerlere gelip anasına babasına tafra yapan o yaşlı anası demiş ki oğlum ben sana vali olamazsın demedim. Profesör olamazsın demedim. Zengin olamazsın demedim. Ben sana adam olamazsın dedim. Bu bir fıkradır. Aslında fıkra da değildir bu. Bu gençlerin alması gereken terbiye, terbiyeyi, olgunluğu özümleyen çok önemli bir anekdottur. Şimdi ben sana Barcelona'da oynayan, sen zengin de oldun, ünlü de oldun, büyük futbolcu oldun. Ama her şeyden önce adam olman önemli. Adam olan adam da dedesi yaşındaki bir adamın boğazına sarılıp da seni bu uçağa alanın A M K demez. Seni bu uçağa alanın A M K dediğim vakit bu A M K lafı ya Fatih Terim ya Yıldırım Demirören'e gider. Benim tanıdığım Yıldırım Demirören ve Fatih Terim de daha dünkü çocuğun cahillerine A M K dediğini asla hazmetmez, cezasız bırakmazlar. Neresinden bakarsanız bakın Arda'nın yaptığı iş iş filan değildir. Arda'nın yaptığı iş terbiyesizlik de değildir. Daha öte bir şey. Bir defa Arda'nın yaptığı iş suçtur. Türk Ceza Kanunu'na göre her ne kadar suç Türk hava sahası içinde işlenmemiş olsa bile Türkiye ve devletinin bir uçağının içinde işlendiği için Türk savcıları bakmakla yükümlüdürler. Ortada görevini yapan bir gazeteciye basit yaralama ve küfürle hakaret suçu vardır. Bunlar suçtur. Kovuşturma ve soruşturmaya gereklidir. Bu bir suçtur. İki, bir spor adamı bir spor gazetecisine saldıramaz. Üç, milli takım bir gazeteci kalemiyle saldırırsa bunun karşılığını hukuk verir.
Gazeteci kalemiyle saldırır ama.
Sen veremezsin. Buna orman kanunu denir. Yani bu neye benziyor biliyor musun? Sen bana alacağını vermedin. Benden yüz bin lira borç istedin, vermedin. Doğru mu? Vermedim, böyle yaptın. Vermiyorum lan. Tamam. Olur tabii. Bunun karşılığı modern toplumlarda Seni vurdurmak, kaldırmak, dövdürmek değildir. Bunun karşılığı modern toplumlarda hukuktur. Türkiye, Türkiye ve dünyada istediğimiz, tesis etmeye çalıştığımız olay budur. Aksi halde orman kanunu olur. Her ya kendisi hakkında yanlış haber yapan adamın boğazına sarılırsa Türkiye'de herkes birbirinin boğazına sarılmak zorundadır. Peki diyelim ki Bilal Meşe'nin de bilmediğimiz bir abisi var. Hani farz-ı mahal diyorum. Bilal Meşe'nin abisi de bu yolun yolcusu veya evladı. O mafya dedik ya. O da tuttu Arda'nın şeyini, e, boğazına iki tane adamla saldırttı, ne olacak? Orman kanunu yok. Türkiye hukuk devletidir. Hukuk devleti olmak zorundadır. Gücü yetersen hesabı kendin görürsün. Yani bir gün gücü yetmez dersen hesabı başkalarına görürsün. Mafyacılık budur. Zaten mafyacılık dedim. Mafya demedim. Mafyacılık böyle başlar. Önce mahallede arkadaşlarının boğazına sarılan, küfür eden adam biraz büyüdükten sonra ekip kurar. Yanına sekiz on tane çakal alır. Bir etrafı araca bağlar. Bir adamı artık dövdürecekken kendisi. Mafyacı. Şu anda mafyacılık statüsünde. Bunlar biraz büyüyünce mafya olacaklar. Tamam. Bence. İşte Türkiye bundan kaybediyor. Hesap sordu. Helal. Delikanlı gibi. Yani delikanlı seni bu söyle bakayım dese, abi yanlış anladın der. Bunlar böyle kardeşim.
Demez hocam.
Ya hadi be, hadi be.
Niye hadi be abi?
Mesela ben soruyorum. Uçağın arkasında ben olsaydım benim boğazıma sarılabilir miydi? Sence? Veya senin?
Sarılırdı hocam.
Hı. Bak. İt iti görünce dişini saklarmış. Tamam. Onlar hangi kuşun etini yeneceğini, hangi kuşun eti yenmeyeceğini çok iyi bilirler. Bu Arda Turan familyası. Bunlar kuş etlerini çok iyi tadarlar. Bilal'in boğazına sarılır. Hadi beni geç. Arkada Erman olsaydı. Ona da gıcıktır çünkü o anlamda söylüyorum Erman Toroğlu. Erman Toroğlu'nun boğazına sarılabilir miydi? Sen sarılır diyorsun. Ben de diyorum ki yerim dar. Bilir misin bu hareketi? Onlar, onlar hangi kuşun etinin yeneceğini, hangi kuşun etinin yenmeyeceğini, hangi kuşun etinin tatlı, hangi kuşun etinin sert olacağını bilirler.
Hocam yaşanmamış bir şey değil mi? Hocam peki bir şey sorabilir miyim? Şimdi diyorsunuz ki ben size sorayım.
Başka bir soru. Evinde, evinde fare var, sopa var. Fareye vurursun. Doğru mu? Veya karınca var, şey kakalak var. Hamam böceği ezersin. Evinde üç metre yılan çıktı, ne yaparsın ilk etapta?
Onun da vurursun kafasına.
Yani önce bir çıkarsın, önlem alırsın.
Ne yaparsın?
Nasıl yapmalıyım dersin, bir plan yaparsın. Kakalağa vurmak, fareye vurmak çok kolay.
Tamam, onun da kafasına.
Ben size bir şey sorayım.
Sor.
Biz sizinle konuşuyoruz, tartışıyoruz. İşte siz gittiniz Mahsun'a bir hareket yaptınız.
Hangi masum? Bizim masum, evet.
Mahsun'a vurdunuz, bir şey yaptınız.
Niye vurayım ya? Çocuğum o benim.
Ya bir misal veriyorum hocam.
He. He.
Bin tane misal verdiniz.
Tabii.
Grup sekse soktunuz bizi.
Tabii.
Onlar da misal. Burada gittiniz Mahsun'a demediğiniz bırakmadınız. Ben de size dedim ki hocam yiyorsa bana yapsanıza.
Dersin tabii.
Bir dakika. Bunu dediğim zaman bu neye giriyor? Bu da sokak mafyacılığına girmiyor mu?
Hayır. Tabii.
Neye giriyor bu?
Bu, bu, hayır.
Bu da bir yerden bir tahrik, hadi delikanlıysan bana gelsene gelmiyor mu?
Hayır. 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 Senin temel amacın burada yapılan kötü bir eylemi kınamak ve senin ifadene göre senden daha güçlü, senden daha ufak tefek bir çocuğu fiziken koruma abiliği ve koruma içgüdülüyle bir hareket yapmak. Bu mafyacılık falan değil. Tabii ki tahrik. Ama şunu demek, zaten dikkat et.
Tahrik.
Bu lafı demek istemedim.
Sokak şeyi yok mu?
Ha, var tabii.
Sokak üslubu.
Şimdi şu vardır. Beyefendi adamlar bir yere. Ben mesela beyefendi bir adamımdır. Sen de biz on program yaptık. Çocuklar burada. Bir gün bir saygısızlığımız, terbiye. Benim hiç sokakta kavga ettiğimi falan kimseyle duydun mu? Duymadın değil mi?
Hayır hocam.
Yok kahyayla, yok arabacı. Hiç kimseyle kavga etmem. Ama o raddeye geldiği vakitte bu işte de prim olur. Tamam.
Hocam ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım? Bu Türk toplumu maalesef bu cahil, eğitimsiz, görgüsüz futbolcuların popolarını kaldırdı.
Sadece futbolcular da değil hocam bu. Yani şimdi ben eğitimliyim.
Şey söylüyorum. Evet.
Üniversite mezunuyum.
Evet.
Annem eğitimci, babam mühendis.
Tamam.
Yani sonuçta eğitimli bir...
Tamam. Sana lafım yok zaten.
Kendimden örnek veriyorum yani net bir şekilde.
Evet.
Ama sokakta veya dışarıda yani fark etmiyor hocam. Bazen ar damarınıza basılıyor.
Kardeşim.
Damarınıza basıldığı zaman siz de bir harekette bulunuyorsunuz.
Kardeşim. Arda. Kardeşim onu anladık. Dışarıdaki sinirden, trafik probleminden çıkan kavgaları zaten kavgaya sokmuyoruz. Bu başka bir şey. Burada teamüden bir şey var.